Merhaba Türkiye. Hello, hello. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia, Mozambik'te yaşıyorum ve Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirseniz bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Ayrıca abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ailemiz büyüsün diye. Ve sevdiklerinizle beraber videolar paylaşabilirsiniz. Onlar da nasıl yaşıyoruz burada, ha, yaşam tarzımız nedir? Onlar da görmüş olacaklar. Mozambik diye bir ülke, <laughs> hayat nasıl geçiyor. Annem, annemin annesi köyde yaşıyor ve ben buraya geldim ziyaret etmek için. Fakat evde yokmuş. Evde olmadığı için ben de onun yanına gidiyorum şimdi. Teyze orada otobüs gibi bir şey var. Diga merhaba. Merhaba.
Merhaba Türkiye.
<laughs> Bu benim teyzem, Belinha teyzem ile geldim ve anneannem tam orada olması lazım. Görüyor musunuz? Orada. İşte bu canım anneannem, çalışkan anneannem. Yol böyle arkadaşlar. Orada bir okul var. Bir vlogda o okulu göstermiştim size. Ve gidelim.
Se
Dın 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 dın.
We France na hamba na la sunyana.
İşte bu.
A wu laveli tihunyi vovo.
Ah, umugolini.
Anneannem burada.
A ni yena nga mali.
Se u la ku u la ku onheta misisi ya wena.
Oh, ni lava ku swi funda.
Ah, nyuma ni ku veka nsimbi mani.
<laughs> İşte bu anne kız burada. Merhaba.
Merhaba.
Oh, manje swi khohlwile.
<laughs> É só dizer merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Vovó, como é que está?
Tô bem, graças a Deus.
Nós também estamos muito bem assim. De onde é que está a vir?
A busca da lenha.
A busca da lenha.
Sim.
Orada arkadaşları selam veriyordu. Então, vovó não cansa dessa rotina todos os dias acordar, buscar lenha?
Ah,
Catar água.
eu volto da machamba, estive aí a cultivar.
Ok.
Deixei, andei a arranjar caril.
Uhum.
Deixei, foi a busca de água lá embaixo da.
Ok.
E chego a arrumar, depois fui à busca da lenha.
Ok.
Sim.
Agora, não quer ver na cidade conosco? Não gostaria?
É, não.
Não? Por quê? Por quê?
Ah, para toda coisa comprar. Não quando há coisa que eu arranjo de machamba.
Ah.
Nada, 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 senão eu ficar velha.
Né?
<laughs> Não quero envelhecer por estar aí, estar sempre sentado em casa, não.
Ok. Não quer envelhecer? Não.
Não.
Ok. Duydunuz arkadaşlar, anneannem köyde yaşamayı devam etmek istiyor. Ve biz de ne zaman müsait olursak buraya gelip ona ziyaret ediyoruz.
Na wa unidade ou na wa
Mas lá, Umidade. Mas lá, eu.
Hmm. Ve geldik arkadaşlar. Evde yemek için bu odun kullanıyor anneannem. Ve biz de bunu kullanacağız bugün. <laughs>
Olha, uma
Hmm. Şimdi direkt ateşimizi koyacağız, yakacağız ve yiyeceğiz. Então a tia tá fazendo aqui o lume, né?
Para fazer lume, para preparar as refeições.
Uhum.
Então vou preparar frango com chima.
Biz tabii ki gelir gelmez yemek acaba ne yesek diye düşünüyoruz. <laughs> Ve yemek hazırlayacağız. Hani köyde zaten çok da fazla bir şey yapılmıyor açıkçası. Hani kalkıyoruz sabah, e, işler yapıyoruz. Ondan sonra direkt yemek. Yani bizim vakitimiz yemek yapmakta geçiyor. Bu da iyi yani, yemek yapmayı seviyoruz.
Agora a França não vai lá.
Benim kuzenim var. Oi Franci, tudo bem?
Sim, estou bem.
Também. Ee, kıyafet yıkamak için sadece su ve bu e, deterjan, hani deterjan kullanıyor.
É, é.
Ve bu şekilde kıyafet yıkıyor kuzenim. İşte bu. Tens quantos anos?
quinze anos.
quinze anos. Quantas vezes lava roupa por semana?
Duas vezes.
Duas vezes por semana. Ok, que bom. E qual é o teu sonho? O que tu gostarias de ser? Nos teus te... Polícia.
Sim.
Ok, tá bem. Bom.
Mulher nunca fala fácil.
Belinha teyze şimdi ateş yakacak. Bakalım.
Ok. Munhu kota lela ku hamba hi swi panelana lomu ka hina.
Böyle yapıyoruz.
Sim, não já adquirir a experiência.
Ve ateşimiz oldu.
Mas já cheguei no campo, agora tenho que pôr capulana para ajudar a minha mãe a preparar as refeições.
De água, temos que levar água da cidade para aqui, de Xexé para aqui, para poder ajudar a velha.
Ok. Sim. İşte biz a velha.
Porque é, é difícil.
É difícil.
Ela tira.
Hum.
Muito obrigada.
Madem buraya geliyorduk, biraz böyle de su, e, temiz içme suyu getirmek istedik ve iyi ki getirdik vallahi. <laughs> Şimdi bakalım neler yapacağız. Vazgeçilmez şima yemeğimiz. Şima yapıyoruz. Şima neyden yapılır? Misir undan hani yapılır. Misir ve su karışıyoruz ve böyle hemen hemen her gün şima yenir Mozambik'te.
Uhum. Já pus aqui o pote a fazer xima.
Gelirken biraz böyle hazır <laughs> bu tavuk getirdik. Hani bu tavuk hazır, artık sadece e, şey yapmamız lazım, pişirmemiz lazım. Bütün baharatlar koyduk. Ayrıca burada biraz e, esmer şeker getirdik. Yağ getirdik. Burada ne var? İşte biraz yumurta. Bu biraz limon. Çünkü bu bölgede limon bulmak bir tık daha zor. Birkaç tane portakal. <laughs> Bir de burada ekmek de getirdik. Çünkü burada işte fırın yok. Yani köyde ekmek satılmıyor. <laughs> Neden böyle portakal getirdik? Çünkü birazdan pasta yapacağız. Getirdiğimiz malzemeleri evde koyacağız. Ev tam arkamda. Malzemeler, ürünleri bu evde saklayacağım. Hadi bakalım. Göstereyim nasıl bir ev. Zaten biliyorsunuz. Evimiz burası. Açıyorum kapıyı. Buradan açılıyor. Açtım. Ve gidiyorum. Gidiyorum. Bu masanın üzerinde saklayacağım. Bu masanın üzerinde koydum. Gördüğünüz gibi. Evimiz burası arkadaşlar. Böyle bir ev. Burası salon olması lazım. Ve bu tarafa gidince işte anneannemin e, yatak odası var. Bazen soruyorsunuz, Nalyesi'nin anneannen bütün mevsimlerde mi bu evde e, yaşıyor? Evet, hani bütün mevsimler, yaz, kış e, mevsimde burada oluyor. Ama zaten bizim kışımız çok böyle çok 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 soğuk olmuyor. Hani böyle soğuk oluyor ama kar, en azından kar yağmıyor.
Vamos pôr areia.
Hmm, araya.
Hum.
İşte burada bizim fırın. Hani fırın hazırlanıyoruz. Çünkü pasta yapacağız ve böyle bir fırın kullanacağız. Selito merhaba.
Merhaba Türkiye.
Yay! <laughs> <laughs> Hemen hatırladı Silito. Silito tanıyorsunuz. Ee, onun için böyle yaprak sarma yapmıştık. Hani onun için değil de bütün ailemin için e, yaprak sarma yaptı. O da denemişti. Ve madem ben köye geldim, o da böyle e, bizim komşumuz zaten ziyaret etmek için geldi. Zaten hep burada anneannemle vakit geçirmeyi sever o. Pasta için malzemelerimizi burada koyuyoruz. Yumurta var, şeker var, bir de portakal var, un var, kabartma tozu, bir de tereyağı var. İşte bu. Annemin saçları ne kadar güzel, biliyor musunuz? Böyle bir tarz yaptı.
Preparamos a laranja, o sumo de laranja para
Hı hı.
o nosso bolo. Yeah.
Portakal suyu çıkarıyor. Portakallı bir pasta olsun. Portakallı pasta sevenler kaç kişiyiz acaba? Sayımızı görelim. <laughs> Hı hı.
Vamos medir o nosso açúcar.
Okay.
É, é suficiente.
Azıcık şeker.
Então vamos despejar aqui.
Şeker burada. Burada bir tereyağı var.
Manteiga. É.
Tereyağı ekledik. Teybelinga teyzem işte bunu temizlemek için limon kullanıyor. İşte burada kalan yağlar, her şey limon suyu ile çıkarmaya çalışıyor. Ve direkt burada ateşe alıyoruz.
Vou filmar.
Ok.
Belinha teyze diyor ki odun ateşinde pişiren tavuk tadı inanılmaz güzel. Bakacağız nasıl olacak <laughs> birkaç dakika sonra.
Vamos separar as gemas da clara.
Antigo wa hlupheka.
Amutsika wo perengera. Wabwira ka vovo ka kwala ka mama wako watemerera misinya.
Ai, wo mara.
Famba na masi.
Bir yumurta sarısı
Majala la u tshama ku sinyana.
ekliyoruz. Tam beş tane olacak. Beyaz kısım olan, hani bu kısım olan ayrı bir e, yerde saklıyoruz. Sonradan ekleyeceğiz. Böyle. İki oldu. Üç oldu. Dört. Beş. Annem bizim firimiz hazırlanırken ben burada ezmeye devam edeceğim. Bütün bu malzemeler iyice karışana kadar bu işlem yapacağım. Yumuşuyor artık. <laughs> Canım çok çekti ya. Fırında kum ekliyor.
Ma sungule kama munukulu.
Ama burada biraz ıslak kum olması lazım.
Amuntu teyo. Iliro ali phela hambana kama khala wani.
Islak kum ekliyor burada fırında biraz ısınsın diye.
Kama luwe. La khali phela. Tá aqui o prato.
Obrigada. Tam oradan çıkarıyor.
Até para colar equivo.
Orada toprak ıslak çünkü. Ve ta buraya kadar gelip fırında ekliyor.
Eu acho que chega. Para acumular com a luz.
Ve sıcak sıcak olsun diye annem kapatıyor. Isinsin diye bizim fırınımız kapanması lazım. Böyle. Böyle. Ben bu tarafta bu işlemi yapmaya devam edeceğim. Mozambik'te e, nasıl desem yemek yapmak sadece yap yemek yapmak değil, aileyle vakit geçirme bir fırsattır. Burada canım annemle oturuyorum. Pasta yapıyoruz, sohbet ediyoruz, birlikte vakit geçiriyoruz. En çok bunu hoşuma gidiyor. <laughs> Ve tabii ki sonradan hep birlikte yemek yemeyi beni de çok hoşuma gidiyor. Normalde normalde blender ile süren belki üç dakika ya da beş dakika sürüyor. Annem yaklaşık sekiz dakikadır böyle karıştırıyor. Annem biraz limon döküyor. Neden? Bu karışımı erimesin diye, böyle dursun diye limon ekledi.
Chega. Yeah. Yeah. Yeah.
Şimdi iki tane bardak un ekledi ve portakal suyu, bir bardak portakal suyu ekledi. Şimdi böyle karıştırıyoruz. Bu karışımı dökeceğiz.
Samba kunda kulama
Eklediğimiz zaman zaten bu un o kadar yumuşayacak ki normal görünecek.
Lula.
Yani şimdi biraz sert görünebilir size ama biz bunları ekledikten sonra asıl olay olacak. <laughs> Pasta eklemeden önce tabii ki biraz tereyağı üzerinde böyle koyuyoruz. Artık bununla işimiz yok. Temizleyip kenarda koyacağız. İşte anneannem tarladan getirdiği ürünleri gösterecek.
Esta couve eu trouxe da minha machamba. Eu é que preparei para fazer caril com óleo.
Hı hı. Hı hı.
Podemos também meter no peixe, assim no feijão.
Hı hı.
Tudo aceita também.
Okay. Okay. Tens matapa.
Sim.
Arkadaşlar burada da matapa var. En sevdiğim sebzelerden biri matapa yaprakları, görüyor musunuz? Bu yaprakları e, şey kasava biliyorsunuz, manyok var ya, her zaman bahsettiğim manyok, işte kasava, işte onun yaprakları budur arkadaşlar ve inanılmaz lezzetlidir.
<laughs>
Bir gün tarifini vereceğim. Marul var, vazgeçilmez, her gün hemen hemen tüketiyoruz.
A mamãe não vai mkomba pé, ué.
İşte burada kıvırcık marul var, göstereyim.
Yeah, yeah.
Oh, bu renge bayılıyorum ben. Agora esses patos vão comer isso aqui.
Machamba. Come.
Ah, é? İşte burada tatlı patates ama çok küçük olduğu için diyor ki sadece ördekler yiyecek.
Estás a ver?
Ben de şaşırdım. Ördekler bunu çiğnebilir mi? Ama yiyorlar işte arkamda. İşte ben de veriyorum. İşte verdim. Mboa sebzemiz var. Mboa sebzemiz var. Bu da çok güzel. <laughs> İşte gördüğünüz gibi <laughs> yemeklerimiz budur. Yumurta beyaz kesimi ekledik. Ayrıca şey de ekledi annem.
Yeah.
Já colocou isso aqui?
Yeah, já coloquei.
Kabartma tozu da ekledi. Quantas colherinhas?
Duas.
İki çay kaşığı kabartma tozu eklemiş anneciğim. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi yumuşuyor. Annem böyle el ile karışmaya tercih etmiş. Artık böyle karışıyor. İki dakika karışacak. Ondan sonra burada ekleyeceğiz. Buradan <laughs> fırına. Ve tamam, bitti.
Colocar no forno.
Ve burada pastamız pişiriyor fırında. Burada teyzem bir denge oluşturmaya çalışıyor. Tavuğumuz düşmesin diye. Hazırladığımız salata içeride saklayacağım. Tavuklar yemeden önce içeri saklayacağım. Yeme zamanı gelince çıkarıp bahçeye getireceğim. Burada bizim salatamız daha güvenli olacaktır diye düşünüyorum. Böyle iyice kapattım. Tavuklar gelmez buraya. <laughs> Genelde evin içinde vakit geçiremeyiz. Yani daha çok bahçede oturuyoruz. Sadece akşam olduğu zaman ya da diyelim ki yağmur yağıyor. O zaman içeride e, geliyoruz ve kalıyoruz gündüz. Akşam tabii ki uyumak için giriyoruz ve uyuyoruz. Böyle. Arkadaşlar biraz dolaşalım dedik. Burada işte benchler var. Burada oturabiliriz. Böyle oturabiliriz. Diyelim ki şehir merkezine kadar gitmek istiyoruz. Burada oturup otobüs beklememiz lazım. Otobüs durağı, otobüs durağı burası. Aa, evet. <laughs> İşte anneannemin komşuları gidiyorlar. Bu tarafta da annem balıklar görüyor. Ha, küçük balıklar satıyorlar. Quanto custa? Imale mundir. Ama ama peşila.
Lawa masukela ka vinte.
Hmm. Başka bir balık var. İşte kızlar mahallede gezip balıklar satıyorlar. Lawa lako.
Emi Armina Salama Mantiana.
Ermine unmale mangak. Kat dezessete.
Nakato na dezessete. Emizubai.
Zubeida.
Vinte.
<laughs> Uni vinte. Wena ke?
Emi Gersi.
Gerson.
Dezessete.
dezessete. Wena?
Dercy Antônio Mazia, dezessete anos.
dezessete anos. Wena kena?
Emília.
Emília.
Quinze.
quinze anos. Wena?
Maida.
Maida. Unmale mangaki?
Dezessete.
dezessete anos. Ok. Tchau.
Tchau.
Tchau. Şimdi biz balık almaya gidiyoruz.
Swi ta hi pfulela.
Kızlar gelmişken onlardan balık alacağız. İşte biz böyle bir balık alıyoruz. yirmi liralık balık burada. yirmi T L böyle yaptık.
Alwe umbonile wangalo.
Ve işte bu balıklar.
Hi ta n'wi pfunisa ku yini?
<laughs> İşte bu.
Wolowo feyisela
Aldık balığımız. Oh be, ne güzel.
Nkwendelo hi xava ku hi swona.
Balığımızı aldık ve hazırlayacağız.
Chili bulu mako.
Arkadaşlar ve pastamız hazır. Nasıl oldu?
Yeah.
Mis gibi bir pastamız oldu. Vay be, çok güzel.
Yeah.
<laughs> Pastamız burada. Böyle bir pastamız oldu. Çıtır çıtır. Ve artık yemeğe hazırız. <laughs> Precisa ter muita força, né, para fazer isso.
Hum, é preciso ter força.
Hmm, çok güç gerekiyor bunu yapmak için, karışmak için.
Hum. Como é isso aqui parece co, co, parece cola.
A mamãe não
Hmm, okey.
Yeah. Fica presa.
Yapışıyor diyor. Hani yapıştırdığı için sanki yapışıyor. O yüzden biraz zorlanır.
Está pronto. Então já está pronto.
Böyle. İşte.
A salada.
Falta.
Yemeğimiz burada.
Já pus tudo aqui, não é?
Kıvırcık marul burada.
Só falta óleo. O óleo está aí.
Limão já me.
Çıtır çıtır oldu. İşte bu. Şimdi masamız e, kuruyoruz. Masamızı kuruyoruz. Burada işte tavuk var. Böyle kapattık tavuklar yemesin diye. Burada pastamız var. Şima da gelecek birazdan. Tabaklar, kaşıklar hepsi burada. Gördüğünüz gibi burada bizim şimamız var. Şimdi Belinga teyze pastamızı kesecek. Bakalım nasıl oldu. Hmm, okey.
Tá fofo.
Çıkaralım.
Muito fofo, né?
Hı hı.
Uhum, tá vendo?
Vay vay. Çok yumuşak oldu.
Hum, uma delícia que vó. Delícias. E bom, Johnny?
Böyle.
Muito bom.
Arkadaşlar, çok yumuşak oldu bizim pastamız. <laughs>
Ah, certo. Essa que é madura já está nada.
Mis gibi. Biraz çıtır oldu. Ama böyle çok güzel.
É cacau, vovó.
Direkt Mozambik'ten ev yapımı bir pastamız oldu.
Ninguém é cacau.
Amani miga. Falta lavar as mãos.
Bayıldım. Biraz daha tadına bakacağım.
Ninguém é cacau lá no
El ile yiyorum. Kusura bakmayın. <laughs>
Mavoko kumbe
Bem, loko yo mu hisa a nga suki ku tsutsuma.
Até não, xilonzo.
Nge suki.
Nje vovo swa ku a swi ngo
França, cadê tu teka xingovelixi?
É, mas panela ndlwini.
Esipaleni.
Şimdi soframızı kuruyoruz.
Vanhu va ta la ndlwini swi ta hluphiwa.
Burada biraz şima var, mısır.
Nyama yi Traz essa Essa tigela.
Çok güzel. Şima. Çok iyi gider. Şeyle, salatayla, tavuk ile, balıkla, her şeyle şima iyi gider.
Aí, chega de pamela.
Böyle bir tabağımız oldu. Şima, tavuk ve salata.
Amatela nyana kakutsonga.
Afiyet olsun. <laughs> Ve şu anda aldığımız balıklar annem temizliyor. Böyle bütün işlemleri biz yapıyoruz.
Preparamos o peixe.
Maalesef şarjım bitiyor ya. <laughs> Devamını gösteremeyeceğim size çünkü burada da şarj edilecek bir yer yok. Ama buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Bahçedeyiz. Hava kararıyor, saat beş gibi. Kış olduğu için hava erken kararıyor. Anneannem orada oturuyor. E, fıstık açıyor. Göstereceğim birazdan. İşte bu. Böyle.
Mãe?
Böyle fıstıklarımız var.
Hein?
Balık temizlendi. Şimdi ateşte pişireceğiz. Akşam olunca herkes böyle ceketler giyiyor.
Ko hemba luya famba njhani a ya hlamba luya.